Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak bana destek olabilirsiniz. Günlük burç yorumlarımı her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait on beş Kasım iki bin yirmi üç yorumum yer alacaktır. Keyifli seyirler ve dinlemeler, sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Astrolojide birinci sırada yer alan burcumuz Koç ile başlıyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularla alakalı nedenlerden dolayı kendinizi huzursuz ve mutsuz hissedebilirsiniz. Aceleci davranışlarınızı bir kenara bırakmalı ve gelişmeleri daha yakından takip etmenin yollarını aramalısınız. Ufak tefek zorluklar ve sıkıntıları gözünüzde çok fazla büyütüyorsunuz ve bu da olur olmadık hatalar yapmanıza neden olmakta. Sınırları çok fazla zorlamaktan kaçının. Bugün kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. İçinde bulunduğun bu yoğunluk bazı detayları gözden kaçırmana sebep olabilir. Odağını ve dikkatini arttırman sonucu ne kadar yorulsan da elindeki işlerde başarı sağlayabileceksin. Öte yandan bugün partnerinle gündeme gelebilecek olan sorunlara karşı dikkatli olmanda fayda var. Yoğun bir günün getirdiği gerginlik sonucu fark etmeden daha sert bir tavır takınabilirsin. Bu sebeple akşama doğru biraz yalnız kalmanı ve dinlenmeni tavsiye ederim. Koç burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki problemleri tamamen ortadan kaldırmaya odaklanmalısınız. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak bunun için biraz daha beklemede kalmanız gerekiyor. Koç burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, davranışlarınız konusunda biraz daha anlaşılabilir olmaya çalışın. Olumsuzlukların geride kalmasını arzu ediyorsanız, ona göre hareket etmeniz gerektiğini de unutmayın. İstediklerinize ulaşmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Bugün, finansal durumunuzdaki karmaşıklığı çözüme kavuşturmaya çalışın. Gelişmeler üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide ikinci sırada yer alan burcumuz Boğa ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, ikili ilişkileri ilgilendiren konularda daha özenli ve dikkatli olmalısınız. Enerjinizdeki canlılıktan dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. İstenmeyen ne kadar sorun ve sıkıntı varsa çözümlemeye çalışın. Hedeflediğiniz noktaya ulaşmanızı sağlayacak etkin adımlar atabilecek olmanız da önemli. Güzel gelişmelerle karşılaşacaksınız. Bugün partnerinle yaşayacağın sorunlar gündeme gelebilir. Sen ne kadar özel konularını paylaşmak konusunda tutumlu olsan da, partnerin içinde aynı durumun söz konusu olmasını bekleyemezsin. Bu sebeple karşındaki insanın özel hayatına saygı göstermeli ve girdiğin tartışmalarda fikirlerini diretmemek konusunda dikkatli davranmalısın.
Öte yandan yakın arkadaşlarınla dertleşmek ve fikir almak sana da oldukça iyi gelebilir ve yeni bakış açıları kazanmanı sağlayabilir. Boğa burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacak ve birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmanın yollarını arayacaksınız. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri net olarak belli etme şansınız var. İlişkiniz, arzu ettiğiniz düzeyde şekillenmeye başlayacak. Boğa burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sorunlarınızı masaya yatırmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Geçici etkiler alıyorsunuz ancak bundan doğru anlamda yarar sağlamayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Bugün, maddiyatla ilgili beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üstesinden gelmeye çalışmalısınız. Fırsatlardan da net olarak yarar sağlamanız gereken bir gündesiniz. Daha az harcama yapmaya çalışın. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide üçüncü sırada yer alan burcumuz İkizler ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda daha iyimser olmaya çalışacaksınız. Uğraşlarınız konusunda daha net adımlar atma şansınız var ancak bunun için biraz daha zamana ihtiyacınız olduğunu da unutmayın. Ayrıca, etrafınızdaki insanlara da tutamayacağınız sözler verebilirsiniz. Sizin açınızdan doğru olduğuna inandığınız her ne varsa ona yönelmeniz gerekmekte. Genel olarak çabalarınızın karşılığını alacaksınız. Bugün finansal anlamda yaşadığın sıkıntılar gündemine gelebilir. Harcamaların konusunda tutumlu davranmaman seni ileride daha fazla sorunun içine itecektir. Bu sebeple finansal anlamda zorlanmaların daha ciddi boyuta ulaşmadan, bu konunun üzerine eğilmeli ve gerekirse yaşadığın sıkıntıları ailenle paylaşmaktan çekinmemelisin. Öte yandan sağlığın açısından daha dikkatli davranmalısın. Bağışıklığını güçlendirmeni ve yediğin besinlerde daha dikkatli olmanı tavsiye ederim. İkizler Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha duygusal davranacaksınız. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmaya çalışın. Düşündükleriniz doğrultusunda hareket ederken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Koşullara uygun adım atabildiğiniz sürece sorun yaşanmayacak. İkizler Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sınırları gereğinden fazla zorlamaktan kaçınmalı ve daha dengeli adımlar atmanın yollarını aramalısınız. İstenmeyen bütün sorunları geride bırakma şansına sahipsiniz. İçinde bulunduğunuz durum değişim gösterecek olsa da üstesinden gelmeniz gerekmekte. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda daha tutarlı olmalısınız. Elinize geçen fırsatları doğru anlamda değerlendiremediğiniz sürece her şey daha da karmaşık olabilir. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide dördüncü sırada yer alan burcumuz Yengeç ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizi yaşamsal konularda daha şanslı hissedeceksiniz. Güne yüksek enerji altında giriş yapacağınız için istenmeyen ne kadar sorun ya da sıkıntı varsa üstesinden gelme şansınız var. Her şeyin mükemmel olmasını arzu ediyorsunuz ve bu da atacak olduğunuz adımlara doğrudan etkide bulunabilir. Tavırlarınızın ve yaklaşımlarınızın da değişim gösterme ihtimali var. Bugün güne oldukça motive ve enerji dolu başlayabilirsin. Bu durum özellikle kariyer anlamında yaşadığın yoğunluğun üstesinden gelebilmen konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Öte yandan kendini sürekli başkalarıyla ilgilenmekten sıkılmış hissedebilirsin. Bu sebeple akşamını sadece kendine ve isteklerine ayırmanı tavsiye ederim. Yengeç Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmadığınız takdirde istediklerinize ulaşmanız da zor olmayacak. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha kontrollü olmanız gerekmekte. Yengeç Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, kendinizi kandırmaktan kaçınmalı ve üstesinden gelebileceğiniz adımlar atmalısınız. Pozitif enerjiler altındasınız ve bu da yeni gelişmeleri beraberinde getirebilir. Sorunların ve sıkıntıların çözüme kavuşmasını sağlamalısınız. Bugün, finansal olarak yeni girişimlerde bulunmak isteyeceksiniz. Moralinizi bozabilecek bazı sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilme şansınız var. Genel olarak istediklerinize ulaşmayı başaracaksınız. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide beşinci sırada yer alan burcumuz Aslan ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda kendinizi daha isteksiz hissedebilirsiniz. Kuşkuların ve kuruntuların sizi engelleme ihtimali var. Atmak istediğiniz adımları atarken daha kontrollü olmanız gerekiyor. Tadınızı kaçırabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanın her açıdan daha önemli olabileceğini de unutmayın. Olumsuzlukları da gözünüzde büyütmemeniz gerekmekte. Yaşadığın sorunları bir kenara bırakmalı ve yoluna bakmalısın. Sürekli geçmiş olayların üzüntüsünü sırtında taşımak ne kadar fark etmesen de seni yoruyor ve aşağı çekiyor. Yaşadıklarından ders almalı ve seni mutlu edeceğini düşündüğün konulara yönelmelisin. Öte yandan maddi anlamda alacağın bir destek sayesinde ilerleyen günlere daha rahat bakabilirsin. Kendini yeniliklere ve fırsatlara açmanı ve artık hayatın olumlu yönlerine odaklanmanı tavsiye ederim. Aslan Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızda ne kadar sorun varsa çözümlemeniz gerekiyor. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atmanız her açıdan çok daha önemli olmaya başlayacak. Aslan Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, istenmeyen sorunları masaya yatırmalı ve çözüm arayışlarına yönelmelisiniz. Sakinliğinizi korumayı başarmalı ve etkin adımlar atmanın yollarını aramalısınız. Dengeli olabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Bugün, maddiyatla ilgili ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. Ödemelerinizi geciktirmediğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide altıncı sırada yer alan burcumuz Başak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün çevrenizde bulunan insanlarla aranızdaki iletişimi en iyi seviyelerde tutmaya çalışın. Koşullara uygunluk göstermeyi başardığınız sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Hedeflediklerinize adım adım yaklaşmayı başarabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Hata yapmadığınız takdirde herhangi bir sorun ya da sıkıntı yaşanmayacak. Odaklanmanız gereken bir gündesiniz. Bugün çevrene karşı oldukça şüpheci bir tavır sergileyebilirsin. Yalana tahammül edemediğini ve bu sebeple sürekli kendine bir duvar ördüğünü biliyorum. Fakat çevrendeki insanlara bir şans tanımalı ve güvenmeyi öğrenmelisin. Bu durum sayesinde hayatını kendin adına daha kolay bir hale getirebilmen mümkün. Öte yandan özellikle kariyer ya da eğitim hayatında üzerine daha fazla sorumluluk almaktan kaçınmaman gerekiyor. Kendine güvenmeli ve şu zamana kadar başardıklarını göz önünde bulundurmalısın. Başak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda zorluklar gündeme gelebilir. Kendi kendinizi baskı altına almadığınız sürece her şeyin daha da iyiye gitme ihtimali var. Sınırları zorlamaktan kaçınmalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Genel olarak mutlu hissedebileceğiniz bir gün. Başak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, ufak tefek sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. Başarıya ulaşmanızın çok da zor olmayacağı bir süreçten geçiyorsunuz. Sınırları zorlamadığınız takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Bugün, finansal durumunuza uygun adımlar atmaya çalışmalısınız. Etkin yaklaşımlarınızla dikkat çekebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli ve kontrollü olmanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide yedinci sırada yer alan burcumuz Terazi ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler.
Bugün, hayal ettiklerinizin sizi yanıltma ihtimali var. Biraz daha gerçek olana yönelmeye çalışmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Kafanızın içinde yer eden ne kadar sorun ve sıkıntı varsa üstesinden gelmeye çalışın. Zihinsel ve fiziksel olarak rahatlamanız her şeyden daha önemli olmaya başlıyor. Hata yapacak olduğunuz takdirde bu size daha pahalıya patlayabilir. Nedenler üzerinde etkinlik göstermeniz gerekiyor. Bugün kendini oldukça duygusal hissedebilirsin. Bu duygusallığın sebebiyle yakın çevrene vakit ayırabilir ve sonucunda enerjini yükseltebilirsin. Öte yandan iş yerinde ani çıkan problemlerin fazla olduğu bir gün olabilir. Kendini bu yoğun ve zor güne hazırlamalı ve hataya yer vermemek adına odağını arttırmalısın. Bu sayede kendine güvenini arttırabilir ve gününü kendin için kolaylaştırabilirsin. Terazi Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda biraz daha karmaşık hissedeceksiniz. Sınırlar üzerinde etkinlik göstermek istiyorsunuz ancak bunun da çok mümkün olmayacağını bilmelisiniz. Birlikteliğinize zarar verebilecek herhangi bir adım atmamanız gerekiyor. Terazi Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, daha bilinçli adımlar atmaya çalışmalı ve elinizden geleni yapmalısınız. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik göstermek isterken zorluk yaşayabilirsiniz. Üstesinden gelmekte zorlanmayacağınız sorunlarla karşılaşacaksınız. Daha kontrollü olmanız gerekiyor. Bugün, maddi durumunuzu zorlayabilecek her ne varsa ondan uzak durmalısınız. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha karmaşık olabilir. Sınırları ihlal etmemeniz gereken bir gün. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide sekizinci sırada yer alan burcumuz Akrep ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün kendinizde barışık davranışlar ortaya koyacaksınız. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözümlemenin yollarını aramalısınız. Başarı sağladığınız sürece kendinizi çok daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Düşünceleriniz değişim gösteriyor olsa da ayak uydurmaya odaklanın. Hata yapmamanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Daha kontrollü olmaya çalışın. Partnerinle aranda yaşanan sorunlarla ilgili kendini geri plana atmamalısın. Hatalı olduğun konuların ve durumların sen de farkındasın. Bu sebeple adımı sürekli karşı taraftan beklememeli ve ilişkin adına sen de çaba göstermelisin. Bu durum sayesinde partnerinle arandaki bağı arttırabilir ve ilişkini sağlam temellere oturtabilirsin. Öte yandan eline toplu miktarda para geçebilir. Bu durum karşısında parayı nasıl değerlendireceğin ile ilgili planlamalarında titiz davranmanı öneririm. Doğru kararlar almak uzun vadede oldukça getiri sağlayacaktır. Akrep Burcu, Aşk Yorumu.
Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda duygusal olarak daha paylaşımcı davranacaksınız. Olumlu enerjiler alıyorsunuz ve bundan doğru anlamda yarar sağlayabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. İstediğiniz huzura ve mutluluğa ulaşmayı başarabileceğiniz bir gün. Akrep Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak kendinizi güvence altına almak isteyeceksiniz. Olumsuzlukların üstesinden gelebileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Koşullara uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha iyiye gidecek. Bugün, finansal olarak daha dengeli olmalısınız. Etkin adımlar atabildiğiniz sürece istediklerinize ulaşmanız çok da zor olmayacak. Hata yapmamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide dokuzuncu sırada yer alan burcumuz Yay ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün zorlu etkiler altında olsanız da zamanla bu durum geçmeye başlayacak. Olumsuzluklar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kendi kendinizi zorluk içerisine sokmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. İçsel sorunlarınızı ve sıkıntılarınızı ortadan kaldırmanız gereken bir gündesiniz. Sınırları zorlamaktan kaçınmanız da sizin açınızdan daha iyi olabilir. Bugün ertelediğin ve geri plana attığın sağlık sorunlarını gün yüzüne çıkarman gerekiyor. Özellikle böyle bir dönemde tedbiri elden bırakmamalı ve kendine dinlenmek için zaman ayırmaya özen göstermelisin. Öte yandan partnerinle yaşadığın sorunların yavaş yavaş çözümlendiğini ve ilişkinde bir denge sağlandığını gözlemleyebilirsin. Bu durum enerjini ve motivasyonunu arttırmak konusunda oldukça yardımcı olacaktır. Yay burcu, aşk yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Birlikteliğiniz olsun ya da olmasın, içten içe heyecanlanmanızı sağlayacak enerjiler alıyorsunuz. Adım adım ilerlemeli ve hata yapmaktan kaçınmalısınız. Hata yapmamaya çalışın. Yay burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik göstermekte zorlanmayacaksınız. Odaklanma açısından sorun yaşamadığınız sürece başarıya ulaşmanız da zor olmayacak. Mesleki güvenliğinizi de korumak isteyeceksiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda ufak tefek sorunlar gündeme gelebilir. İstenmeyen ne kadar sorun varsa üzerine gitmeli ve çözümlemeye çalışmalısınız. Harcamalar konusunda abartıdan da kaçınmanız gerekiyor. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide onuncu sırada yer alan burcumuz Oğlak ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, yaşamsal konularda her şey kötüye gidiyor gibi düşünseniz de üstesinden gelmeyi başaracaksınız. Sorunlar ve sıkıntılar üzerinde etkinlik gösterme şansınız var. Olumsuzlukların sizi yıldırmasına müsaade etmediğiniz takdirde her şey daha da iyiye gidebilir. Pozitif düşüncelerinizle hareket etmeniz gereken bir gündesiniz. Daha dengeli olmaya çalışmalısınız.
Bugün özellikle kariyer anlamında alacağın olumlu geri dönüşler gündeminde olabilir. Adım attığı konularda olumlu sonuçlar elde etmen sayesinde kendine güvenini arttırabilir ve yeni işlere başlamak için motivasyonunu arttırabilirsin. Yaşadığın gelişmeleri kendine bir motivasyon olarak görüp ilerlemeye devam etmen senin için önemli. Öte yandan maddi anlamda rahatlamanı sağlayacak gelişmeler ile karşılaşabilirsin. Fakat bu rahatlamanın seni fazla savurgan bir tutum sergilemeye itmemesi konusunda dikkatli olman gerekiyor. Oğlak Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlar yaşanabilir. Duygularınızı ifade etme noktasında daha dengeli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz takdirde her şey daha da iyiye gitme başlayacak. Oğlak Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak ufak tefek aksaklıklar yaşanabilir. Etkin adımlar atmak için biraz daha zamana ihtiyacınız var. Sorunlar üzerinde etkinlik göstermeyi başardığınız sürece kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Olumsuzluklar üzerinde daha net çözümler üretmeniz gerekiyor. Sınırları gereğinden fazla zorlamamanız gereken bir gündesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Astrolojide on birinci sırada yer alan Burcumuz Kova ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün toplumsal konularda var olan tüm sıkıntıları çözüme kavuşturmaya çalışacaksınız. Bilinçli adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidecek. Doğru ayarlamalar sonucunda herhangi bir aksaklıkla da karşılaşmayacaksınız. Mümkün olanlar üzerinde etkinlik gösterebildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Bugün kariyer anlamında oldukça stresli ve yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu durum seni vazgeçme noktasına getirebilir ve kendini oldukça yorgun hissetmene neden olabilir. Fakat ikinci bir plan yapmadan, radikal bir kararla vazgeçmen sonucu oldukça sıkıntı içine gireceğin dönemler yaşayabilirsin. Bu sebeple sakin davranıp, planlı ilerlemeni tavsiye ederim. Öte yandan özel hayatın ile ilgili çeşitli kaygılar taşıyor olabilirsin. Fakat kendi kendine düşünüp kafanda büyütmek yerine, iletişime geçmende fayda var. Kova Burcu, Aşk Yorumu. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekiyor. İlişkinizin gidişatını olumlu anlamda değiştirmeye çalışın. Olumsuzlukları da çok fazla gözünüzde büyütmemeniz gerekmekte. Kova Burcu, Kariyer Yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, olabilecek her ne varsa onun üzerinde etkinlik göstermeye çalışın. Problemleri ortadan kaldırmayı başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Sınırları gereğinden fazla zorlamanız da size herhangi bir şey kazandırmayacak. Bugün, parasal koşullara uygun adımlar atmanız gerekiyor. Elinize geçen fırsatları doğru değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha da iyiye gidecek. Odaklanmanız gereken bir süreçten geçmektesiniz. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak.
Astrolojide son sırada yer alan burcumuz Balık ile devam ediyoruz. Kanalıma abone olarak ve beğeni atarak bana destek olup motivasyonumu yükseltebilirsin. Keyifli dinlemeler. Bugün, istenmeyen durumlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelmeyi başaracaksınız. İyimserliğinizden dilediğiniz gibi yarar sağlama şansınız da var. İç dünyanıza kapılacak ve adım adım ilerlemenin yollarını arayacaksınız. İçinde bulunduğunuz ortama uygun adımlar atabildiğiniz sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Belirsizlikleri kısa zaman içerisinde çözüme kavuşturma şansına da sahipsiniz. Bugün özellikle kariyer anlamında oldukça yoğun bir gün geçirebilirsin. Bu durumu kendin için önemli başarılara imza atabileceğin bir fırsat olarak görmeli ve kendini ön plana atmaktan çekinmemelisin. Aksi takdirde önüne gelen fırsatları ve başarıları kaçırman mümkün. Öte yandan ilişkinde bir denge yakaladığını hissediyor olabilirsin. Bu dengeyi bozmamak adına karşılıklı anlayış içinde olmak oldukça önemli. Balık burcu, aşk yorumu. Bugün aşk ve ilişki hayatınızda ufak tefek sorunlarla karşılaşabilirsiniz. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan uzak durmanız gerekmekte. Sarf edecek olduğunuz sözlerin de her açıdan önemli olabileceğini unutmamanız gerekmekte. Balık burcu, kariyer yorumu. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki sınırları zorlamaktan kaçınmalısınız. İş dünyanızdaki karmaşayı bir an önce çözüme kavuşturmanız gerekiyor. Dengeli olmayı başardığınız sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Hata yapmamanız gereken bir süreçtesiniz. Bugün, parasal kaynakların yönetimi konusunda her şey daha karmaşık olabilir. Elinize geçen fırsatları net olarak değerlendirmeyi başardığınız sürece her şey daha iyiye gidecek. Harcamalarınızı dengelemeniz gerekmekte. Gününün güzel geçmesi dileğiyle, yarın görüşmek üzere, kendine iyi bak. Eğer videomu yararlı bulduysanız, kanala abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayınız. Keyifli günler dilerim.